Bugün balık burçları için duygusal derinliklerinizi keşfetmek adına harika bir gün. İçsel dünyanıza dalabilir, yaratıcılığınızı artıracak ilham verici durumlarla karşılaşabilirsiniz. Kendinizi sanatsal bir projeye adamak, ruhsal olarak tazeleneceğiniz bir deneyim sunabilir. Gözlemci bir ruh halindesiniz ve çevrenizdeki insanlar üzerindeki sezgisel yeteneklerinizi kullanma fırsatı bulacaksınız. Empati kurmak hem sizin hem de sevdikleriniz için faydalı olacaktır konu. Anlayışlı yaklaşımınız ilişkilerinizi güçlendirebilir. Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Anlık kararlar vermek yerine piyasa trendlerini iyi analiz ederek hareket etmek en iyisi olacaktır. Kendinize zaman tanıyın ve acele etmeyin. Genel olarak bugün özünüzle uyum içinde kalmaya çalışın. Meditasyon veya doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler, ruh halinizi dengelemek için ideal seçimler olacaktır. Unutmayın, iç huzurunu bulduğunuzda dış dünyaya da daha parlak bir şekilde yansıyacaksınız.